Dünya okulundan mezun olduktan sonra bir varlığın enkarnasyonu için çeşitli imkanlar, çok farklı vasatlar söz konusu olabilir. Bunlar başka gezegenlerde, başka daha yüksek realitelerin içerisinde o gezegenin spatyumuna dahil olarak, o gezegenin alanına girerek, o, o gezegenin maddesine uyum sağlayarak tekrar bedenlenmek ve daha farklı faaliyetler için yine vazife realitesi içerisinde faaliyet göstermek, daha kozmik, daha serbest bir varlık olmak elbette mümkündür. Zaten böyle varlıklar dünyamıza dünya dışından gelip ziyaret etmekte, kah bize yardım etmekte, kah incelemeler yapmaktadırlar. Bundan başka dünya okulundan mezun olan, artık dünyaya doğma mecburiyeti kalmayan insanların, varlıkların dünyada tekamül eden diğer varlıklara rehberlik yapması, onların tekamülüne yardımcı olması, onlara hizmet etmesi durumu da söz konusu olabilir. Çünkü gene dünyayı, dünya şartlarını yine en iyi bizler biliyoruz. Dünya gezegeninden mezun olduktan sonra diyelim bu okuldan, bu gezegende tekamül edecek olan, tekamül etmekte olan diğer insanlara da destek olmak için rehberlere ihtiyaç duyulmakta ve böyle vazifeyi kendine amaç edinmiş varlıklar da bu işlerde rehberlik yapmaktadırlar. Ne zaman ki kendisi ister, ne zaman ki kendisi artık başka şekilde tekamül etmeye, gelişmeye ihtiyaç duyarsa o zaman bu gezegenden ayrılıp başka bir gezegene gidip orada daha yüksek bir realite içerisinde tabii ki tekamül edebilmektedir.